Ben bilmem diyorum bize.
Adamla sen bu
Hepsini yapacağım.
Gerekirse yapacak bu.
adamı gitmek için, derse girmek için böyle rahatlıyor musun yoksa ayakların geri geri mi gidiyor?
Yani bak benim şu an her yere ayaklarım geri gidiyor. Ben her yere gidip çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Benim her yere ayaklarım geri gidiyor.
Mirza'nın bu hocayla alıp veremediği yok. Hocanın Mirza'yla biraz Mirza'yı seni kastetmiyorum.
Dersle ilgili neden bilmiyorum da yani hep böyle bir erteleme durumu oldu ya son zamanlarda.
Ha, bu da bana şu işareti verdi. Bu, ben, belki Mirza'yla da dediği gibi trafikle olabilir, başka bir şey. Ama şu var, bizden daha sıcak yaklaşan öğrenciler olduğunu anlıyorsun, hissetmiyorsun.
Evet.
Aynen. Şimdi mesela sana der ki Mirza der bu konu tamam der ya da şu kısmı tamam der. Böyle bir şey kız öğretmen vardır. Bu Ömer Hoca var ya.
Hı hı.
Mesela diyor ki işte çay tamam, işte kahve tamam, şu tamam, bu tamam. Böyle kestirip kestirip atıyor. Bu adam böyle pratik pratik seni rahatlatıyor mu derste?
Ya anlatıyor normal şekilde mesela ödev veriyor ne bileyim şöyle yetişmiyor. Yani bir kısmı yetişmiyor. Diyorum hocam ben işi, dersten ödevlerini yapamıyorum.
Hı.
Daha anlattım. Yok işte Kübra Hoca şu kadar ödev var hani. Veriyorum. Verdikleri ödevleri rasyonel yetiştiremiyorum tamam mı? Yani dakika cinsinden baktığım zaman bile dershaneye verdiği ödevler bazen yetişmiyor.
Hı.
Gün içerisinde çünkü o kadar zaman yok. Her neyse. Dedim hocam sizin verdiğiniz ödevler yetiştirmiyor. Ben o yüzden yetişmiyor. Yapacağım kardeşim diyor. Tamam yani takılıyor böyle şaka şaka. Evet.
O bir şey söylemişti, en kötü şey yaparız. Sen de öyle dedin de. Yani o Kasım değil de, hani gerekirse Kasım da, belki aralığı da, hani ben böyle gördükten sonra sana katkısı olmadıktan sonra yani ben o parayı da ön plana getirmiyorum yani. Sana bir katkısı yoksa
Dershaneden çıkınca yorucu hale geliyorsun ama değil mi?
sen
Yani dibimde hayır
Kafeterya.
hala sen hala sen takıl.
ben yorucu hayır ya Allah Allah.
E diyor ya çantayı taşıma var.
Sen öyle değil de anlatamadım neyse.
Vallahi kendi üretme bir şey.
Bak sen kafanda, bak kafandakini uydurma.
Ben ne veriyorsan onu al.
Bırak kafandakini. Adamın anlat diyor ki bana konforlu geliyor diyor ya.
Çantayı oradan oraya taşımaktansa orada diyorum direkt
Ya konfor. Ya bırak o kon- adam bir onun anlattığını anlat. Biz kafamızda illa buna uyduracağız diye.
Ben bir şey uydurmuyorum ya.
Uyduruyorsun. Kafandakini oturtmaya çalışıyorsun. Diyor ki ben diyor konfor görüyorum diyor. Yoksa diyor oraya da gidiyorum, o saatte de geliyorum ama diyor o bura bana
Bak şimdi ben buraya bak konuşayım. Buraya kadar oradan çantayı buraya kadar taşıyacağım. Bir. Klavyesini alacağım. Çantayı yapacağım. Yaklaşık o havalandı. Ne gerek var?
konforlu değil yani.
Tamam mı zaten?
Konforu geçtim bu mantıklı geliyor.
Benim bana da bırak kardeşim. Uğraş bana bak. Benim hayatım. Tamam mı?
Hı.
Annem diyor ki sen yani şey kafan almayabilir anlattığı şekilde. Onun anlattığı sana uymayabilir. Tamam mı?
Aynı, aynı bilgi herkese bilgi geçmiyor. Kabul ediyorum ama bu yolda
Ya bazı yüzde on olur, yüzde elli olur.
benim burada genellikle dersleri saçması. Ana sorun o.
Heh.
Hmm. Geri geri olmayınca kaçırıyor işte.
Ya, yani bu kişi bir de bilinçaltında bir şey var. Ne biliyor musun? Bunu bana önemsemiyor. Yani ha, hissedersin tamam mı?
Öyle mi?
Yani bir iki kez böyle seni fark etmiyor. Bir böyle şey Hani onu hissettiğin an zaten olay bitiyor biliyor musun?
Evet, evet.
Ders anlatırken de mi hissettiriyor
Hayır hanım ben. Genellikle benim bu dersler farklı benim de hissettim.
Ya belki ders anlatırken de önemsemez. Ne bileyim.
Ya sen onu söyler miyiz de?
Ya mesela ben normal ders anlatıyorum. Tamam tamam hocam anladım falan diyorum mesela. Bugün mesela ay güzel dedi. Bir soru var tamam mı? Soru çözmedi. Ama işte ilerledim. Bunu dedim yanlış şunu dedim. Yani konuşarak çözdüm. Bu böyledir. O halde bunu yapman lazım. Yani bu şekilde konuşarak anlattım. Onu güzel dedi. Hocam neden güzel dedim mesela? Şöyle yorum yaptın hani bir şey gördün ya dedi. Yorum yaparak çözdüm. Mesela bir öğrenci var çok zeki. Çocuk yapıyor. Bir şey anlatıyor. Anladım diyor. Yorum tepki verme. Bir şey yapıyor. Anlamadım diyor. Tepki verme. Hani böyle anlatman gerekiyor. Yorum yani çözemedin ama yorum yapma, fikir üretme diyor. Yani önemsiyor mu? Ders anlatıyor önemsiyor. Dersten sakması şu an gündem çocuğun.
Peki sınavlara girince metot yapacaktı ya bir şeyler yapacaktı.
Evet.
Yönlendiriyor mu şuradan şuradan başla falan filan diyor mu sana?
Şu an en son konuştuğumuzda hızlandırma bu ara tatil yapacağım dedi. Bana işte soruların eee neydi onun adı? Deneme sonuçlarını at dedi. Onlara bakacağım, bir değerlendireceğim dedi öyle.
Baktım ne dedi?
Şu an pek bir şey demedim.
Sen genelde üç aylık periyottan sonra gelişme dönemine giriyorsun. Geçen sene de öyleydi. Bakalım göreceğiz bakalım. Kasım'dan sonra İnşallah. Yat, yat biraz dinlen.
Siz isterseniz bakın per... Ya tam beni bir dinlen ya bir dur ya. Kafanda hep bir şey kuruyorsun. İki saniye bir dinle. Dur ya. İsterseniz Perşembe günü gelin. Hoca çağırayım buraya. Ders bitince gidip konuşursunuz.
Ya burası şart değil.
Hayır burası değil ya.
Kafeteryaya da geliriz oğlum.
Per, benim...
O dediğin kafeteryaya biz de geliriz bir şey olmaz.
Tam o da olabilir. İstersen gelir konuşursunuz.
E geliriz oraya.
Benim kendi şeyim Kasım'ı bir yemek. Tamam
Geçsin
Ya bir
mı?
gitsin mi?
Ha, Kasım'ı bir ha, yani hemen tez canlı şey yapmayalım.
geçsin bakalım. Onun da belki bir dönemi vardır, bir şey vardır belki. Bazen insanların oluyor.
Çünkü şey yani sana Ömer Hoca da diğer hocalar dedi ya iki yüzden yüze gelmek kolaydır. Bu da yüzden elli gitmek daha
Bir misafir olabilir. Bu hafta tatil dönemiydi ya.
Üstten artar. Zorluk üstten artar.
Aa, bu hafta tatildi ya öğretmenler, öğrenciler.
anladım ben, ben onun için şimdi sakinleşince hani şu var. Senin o motivasyon eksikliği ne, ne biliyor musun? kırk gün bağlasan bıkarsın mantığı. Yani onun için şeysin. Anladım. Ben sadece neden rahatsız oldum biliyor musun?
Ben çalışıyorum çalışıyorum. Şu dersler sarkar.
Senlik değil, senlik değil.
Sana bir şey demedik oğlum.
Hani hocanın
Daha verimli nasıl olur? Daha senin işini zorlaştırmayacak ne olur oğlum?
hoca hani şey bir, yani nasıl söyleyeyim üst üste bunlar olunca öyle ha tabii şüphe diyor çok basit.
Şüphe duyuyor.
İstersen.
İlk günler öyle değildi onun da.
Evet. Neyse göreceğiz. Bak göreceğiz.
Ne?
Göreceğiz. İlk günler öyle değildi diyor.
Buraya gelen kişilerden biri, ilk kişilerden biri, bu projenin hocalarından biri. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum.
Şşt, bana bakın saat bire geliyor. Neyin mi kafasını yaşıyorsunuz ya ya? Hadi olmaz.
Hı.
Hoca da gerçekten
beş dakika dışarıda beş dakika sen otur tamam mı?
daha
Hı.
kardeşim de var işte yapan öğrencilerine çünkü
<laughs> Kardeşim.
O vakit şimdi geri aldım.
Kalkın hadi. Biz niye psikolojik konuşuyoruz? Ne yapayım ki? Bak ya hani beni gör şah yapar. Yani bu ne abi ya? Yani öyle mi konuşuyormuş gerçekten? Hep çok ciddiye alıyor bir insan. Hiç böyle şaka falan bulmuyor adammışlar. Çok saçma. Bu da hiçbir tane şey olsun, hiçbir zaman şaka bulmuyor. Her zaman ciddi olması insanlar. Bir gün böyle üç yüz altmış beş günün her zaman böyle şey olur. Ciddi olur. Hiçbir zaman şakaya böyle bulmuyor. Bilmiyorum.
Bu kadar ciddi de fark ettim.
Dünyevi dertler, evde yıkamakta birbirimizin derdini paylaşmayacak.
Ee,